Merhabalar Emre Hocam. Nasılsınız?
Merhabalar efendim. Teşekkürler.
Biraz kendinizden bahsetmek ister misiniz?
Tabii ki. Ben Emre Ayağ. Bingöl Üniversitesi Psikoloji Lisans mezunuyum. Karlova, Bingöl'ün Karlova'nın Yiğitler Köyü'nden doğdum 1995 yılında. 7 kardeşli bir ailenin üçüncü çocuğuyum ben.
Hı hı.
5. sınıfa kadar ben Yiğitler İlköğretim Okulu'nda okudum, kendi köyümde. Ardından İstanbul'a taşındık. 1-2, orada lise 2'ye kadar okudum. Daha sonra annem rahmetli oldu, hakkı rahmetine kavuştu. Tekrar Bingöl'e döndük. Rekabet Kurumu Lisesi'nde başladım. Rekabet Kurumu Lisesi'nde bitirdim ve Işık Üniversitesi'nin %50 burslu olarak kazandım. Ardından Işık Üniversitesi'nden ilk senemde bölüm birincisi oldum. Orada ilk sene bitirdikten sonra Bingöl Üniversitesi'ne yatay geçişle geçtim ve Bingöl Üniversitesi Psikoloji bölümünü bitirdim. Ardından sağlık asistanı olarak Van'a gittim.
Hı. Ne olarak gittiniz?
Sağlık asistanı.
Hı
Sağlık asistanı olarak gittim ve Van'da askeri görevimi yerine getirdim.
hı.
Ve askerdeyken bütüncül psikoterapi ile ilgili bir merak saldım. Enstitüyü araştırdım, Tahir Özakkaş hocamı araştırdım ve buraya geldim. Eğitime başladım. Eğitime başlarken hipnoz kongrelerine, bütüncül psikoterapi kongrelerine katıldım. Ve şu anda eğitimin 3. yılında, süpervizyon yılındayım. İlk yılın sonlarına doğru psikoterapi enstitüsünde işe alındım. Şu anda enstitünün psikoterapistleri arasındayım. Enstitünün mevcutta 20 tane terapisti var. Onların 2 haftada bir araya gelerek terapi sürecini, süpervizyon sürecini yürütürüz. Psikoterapistlik yapmaya gayret ediyorum. Meraklı bir tipim, gıcık bir tipimdir. Efendime söyleyeyim. Hızlıyımdır, atandır, girişkenimdir. Ama bir yandan da böyle sabırsız bir tipimdir. Böyle biriyim. Bu kadar. Merak ettiğiniz başka bir şey varsa ben cevaplayabilirim.
Hı hı. Kendinize gıcık biri dediniz. Niye?
Gıcık biriyim. İnsanlarla uğraşmayı severim. Onlara dokunmayı severim. Bu hoşuma giden bir taraf aslında. Hınzır bir tarafım. Ve insanlarla bulaştığımda onların da bir şekilde muzipleştiğini, ilişkileri de daha kuvvetleştirdiğini gördüğüm için gıcık olmayı seviyorum aslında.
Hı hı.
Kesinlikle.
Hı hı. Peki bugün bir röportaj gibi ilerleyeceğiz. Ve Tolstoy'un da bir kitabı olan şu soruyla başlamak istiyorum.
Tabii efendim.
İnsan ne ile yaşar?
İnsan neyle yaşar? Ben bu soruyu alayım. Diyeyim ki Emre sen neyle yaşarsın? Yani ben neyle yaşarım? İnsan ancak bir başka insanla yaşayabilir. Ne demek bu? Freud'un lineer mantıktan bakan psikoterapi yöntemi 1 artı 1 eşittir 2 mantığıyla çalışıyordu. Fakat Tarkovski gibi kuantum fiziği bir damla bir damla daha kaç damla eder şeklindeki bir bakış açısı tarzıyla bu sistemi bozar. Ve insanın dürtüleri peşinde gitmediğini, insanın nesne peşinde gitmediğini, insanın ancak bir başka insanla ilişki kurması gerektiğini özneler arası psikoloji, Kohut ve Kohut'un takibi özneler arası güdülenme sistemleri kuramlarının her biri insanın ancak bir başka insanla var olabileceğini söylerler. Ben dönüp de arkama baktığımda ben nasıl yaşadım? Ben anayımla yaşadım, babayımla yaşadım. Kurduğum ilişki sağlıklı olabilir, problemli olabilir, problemsiz de olabilir. Ama orada bir insanın var olması, bir insanla bağ kurmak, bir insana temas etmek hiç temasın olmamasından daha iyidir. Ve insanın yaşadığı şeylerden biri anasıdır. Ana hepimizin onaylanma ihtiyacı mı demektir? Görülme ihtiyacı demektir. Var olma ihtiyacı demektir. Ve aynı bir nevi istençtir. İstençtir. Hepimiz onaylanmak için, onaylanmadan görülmekle var olabiliriz ve yaşarız. Bir ikinci kutbumuz bu aslında Kohutyen anlamda grandiyoz kendilik dediğimiz bipolar self'in bir kutbudur. Diğer self'inde de idealizasyon kutbu bulunur. Bu kutbu da hepimiz arkamızda güçlü bir çınar isteriz. Bir baba figürü isteriz. Hepimiz bir baba ararız, sırtımızı yaslayacağımız, kendimizi güvenli hissettiğimiz daha iyi bir şey isteriz. Biz bir babayla yaşarız. Baba da yoksa, ana da yoksa aslında Kohut sonradan akıllılık yapıp bunu da eklemişti. Kankalarımızla yaşarız. Ben şimdi dönüp baktığım zaman ben küçükken çobanlık yapardım. 20-30 tane koyuna, keçiye, topal olanlara, sakat olanlara. Kürtçe golek derler. Ben onlara çobanlık yapardım dağda. Ama düşünüyorum, dağda tek başıma değildim. Yanımda bir arkadaşım vardı. O arkadaşımla biz beraber yağmur yağdığında kendimize taşları toplayıp bir kulübe yapardık. Üstüne ağaçları kopartıp üstüne çekerdik. Ve üstüne bir layon gererdik. Onları yapmak, keşif ve merak duygusundan onları yapmak, bir insanla etkileşim içinde bunları yapmak beni hayatta tutuyordu. Hayatta tutuyordu. Oyunlar oynuyorduk onlarla. Taş oyunları oynuyorduk.
Ve yaratıcılığımızı kullanmaya çalışıyorduk. Yaratıcılığımızı kullanmaya çalışıyorduk. O arkadaşım orada olmasaydı, tek başıma olsaydı acaba nasıl bir gidişat olabilirdi? Yine baktığım zaman dostlarım, kankalarımla yaptığım muhabbetler, sohbetler beni yaşatan şeyler. Sülalem beni yaşatan şey. Bugün köyümün varlığı orada duruyor olması beni emin ellerde hissediyor. Gitmesem de görmesem de orada bir köy var uzaklarda. O köy benim köyüm. Yani bir şeyin kalıcılığı, sürekliliği bizi güvende hissettirir ve yaşatır. İnsanlar Galatasaray takımlarını tutarlar, Fenerbahçe takımlarını tutarlar. Efendime söyleyeyim sürekli bir bakkala giderler. Neden o bakkala giderler? Neden o takımı tutarlar? Çünkü o takım kolay kolay yıkılmaz. Buna inanır. Yani bir nesnenin kalıcı varlığı. Bir dükkan niye sürekli işler? Besmele çekip dükkanını açar. O dükkan gittiğinde güler yüzle senin karşılayacağını ve hep orada olacağını bilirsin. Müşteri bilir ve isteye hep aynı dükkana gider. Bir başka dükkan açılır ve kapanır süratle. Sülalem ve köyüm beni var ediyor. Bu aslında bir nevi bizim sistemler teorisi dediğimiz bir şey. Sistemler teorisi. Bir üst perdede alan kuramı vardır. İnsanı var eden şey anda olan şeydir. Yani şoföre bindiğimde, otobüse bindiğimde şoförle muhabbet edişim. O beni değiştirir, ben onu değiştiririm. İkimizin arasında bir alan vardır. Şu anda ben tek başıma burada, bu şeyin karşısında otursaydım, röportajın karşısında bu soruyu ben kendime soruyor olaydım. Böyle hiçbir tadı ve tuzu olmayacaktı. Ama senin şu anda buradaki bana bakışları, seyircilerin izleyecek oluşu bana keyif veriyor. Aramızda bir alan oluşturuyor. Ben öteki şekilde buranın önünde duraydım, şuraya bakaydım, nasıl bir şey hissederdim. Dolayısıyla insan ancak bir başka insanla ilişki içine girdiğinde yaşayabilir.
Yani kurduğumuz bağlarla, insanlarla kurduğumuz bağlarla yaşarız diyorsunuz. Peki bağ kurmak istemeyen insanlar, yani bu bağ kurmak, insanlarla ilişkide olmak bu kadar önemliyse bağ kurmak istemeyen insanlar neden öyleler? Buna ne sebep oluyor? Neler sebep oluyor psikolojik anlamda? Biraz bahsedebilir misiniz?
Kesinlikle tabii ki. Bizim ifrat ve tefrit dediğimiz iki nokta vardır.
Hı hı.
Bunun arasında da itidal noktası bulunur. Yani optimal bulunur. Çok ilişkiye girmek de bir sıkıntıdır. Hiç ilişkiye girmemek ve bağ kurmamak da bir sıkıntı ve problemdir.
Hı hı.
Bu aslında psikoterapinin iki uç noktasında narsist kişilik bozukluğu ve şizoid kişilik bozukluğu dediğimiz iki bozukluğun kavgasıdır. Ne demek bu?
Narsist kişilik bozukluğuna sahip bireyler ne yazık ki şanssız insanlar. Bu insanlar sürekli bir başkasının sevgisini kazanmaya, onun onayını almaya, dış odaklı bir sistem içerisinde çabalar ve durur. Ama bu inanılmaz bir yorgunluktur.
Hı hı.
Hayatı ellerinden kayarak gider.
Hı hı.
Bedeni onun bedeni değildir, duyguları onun duyguları değildir, acıkması onun acıkması değildir. Sürekli kısır bir bakış tarzıyla hayatı dürbünle görür. O dürbünün dışına da çıkmayı bilemez.
Hı hı.
Dolayısıyla sürekli bir bağ kurma ve ilişki girme. Ama bu ilişkilerde o kadar yüzeyendir ki kök salamaz.
Hı hı.
Derinleşemez. Çivi çakamaz.
Hı.
Gider, ilişki bir kapıdan beslenmeye gider, su içmeye gider. Ama bir miktar sonra o suya ya tükürür, ya o suyu pisler, ya da o suya muhtaç olmaktan dolayı incinir ve onu içmez.
Hı.
Dolayısıyla bağ kuramaz bir nevi. Bir nevi bağ kuramaz. Yoğun bir bağ kurma isteği var ama bağ kuramıyor. Bağ kuramıyor. Şizoid kişilik bozukluğunda ise kişi, bunlar da genellikle çok yine şanssız insanlar. Anaları ve babaları çocukları yetiştirirken çok mekanik davranırlar. Ne demek mekanik davranmak? Der ki sütünü şu kadar vereceğim, biberonuna bu kadar koyacağım, elbisesini şöyle değiştireceğim, böyle değiştireceğim. Kitabi bir takım bilgilerle anda olmayarak anneyi görevlerini yerine getirir. Ama duygular o kadar stabildir ki hiç işgal yoktur. Yani bir bağırma, bir çağırma bile sizi var edebilir. Sizi var edebilir. Ama çocuk orada oyunla oynar, altı değiştirilir, edilir ama bu aslında René Spitz'in yurtlarda yaşayan çocukların talihsizliğine benzer bir talihsizliktir. Çocuk anne bütün biyolojik ihtiyaçları ama duygusal ihtiyaçları karşılayamaz. Dolayısıyla o kadar derin bir ihmal vardır ki nöronal network'ü o kadar incedir ki, o kadar cılız kalmıştır ki bir insan ona yaklaştığında o insanın onu kullanabileceğine, o insanın onu sömürebileceğine dair bir duygu ve hissiyat gelir. İşgal edileceğine dair bir duygu gelir ve kendini geriye çeker. Geriye çeker, eve gider, yapayalnız kalır. Sosyal fobi olarak genellikle bunlar bize gelir. Evde yapayalnız kalır bir odanın içerisinde. İlk başta orası ona huzur verir. Oranın içinde fantaziler kurar durur, rahat eder. Hiç bağ yoktur orada. Ama bir miktardan sonrası orası kozmik bir yalnızlık gibi gelir.
Bir uzayda salınıyormuş gibi gelir ve insani duygularını yitireceği korkusuyla, bir umut dalgasıyla, yeniden belki bir bağ kuracağın duygusuyla yeniden ilişki kurmak üzere yola çıkar. Fakat yakınlaşmak öldürücüdür.
Hı hı.
Yani iki ucu boklu değnek gibidir. Aşağı tükürsen sakal, yukarı kaçsan bıyık gibi iki arada bir derede kalır. Yani yakınlaşmak öldürücü, uzaklaşmak öldürücü. Böyle bir ikilem. Bağ kurmak bunlar için öldürücüdür. Bunlar için öldürücüdür.
Hı hı. Hı hı. Yani bu ikilemde, aynı şekilde narsistlerde, kendi içlerinde bir ikilemde genelde uçlardaki kişiler oluyor. Bu bahsettiğimiz kişiler.
<laughs>
Peki şöyle bir şey mümkün mü? Bu çeşit bozuklukların bozukluğa tam olarak sahip olmamak ama eğilimli olmak. Yani bu durumu biraz açıklayabilir misiniz? Mesela karakter olarak böyle bir yapıya sahip olmak. Bu gibi şeyler nasıl mümkün? Mümkün mü?
Mümkün. Otto Kernberg modern nesne ilişkileri kuramcısıdır. Aktarım odaklı psikoterapinin kurucusudur. Kişiler bazen bir agresyon yüküyle doğarlar veya belirli engellemelere karşı karşıya kalırlar. Doğuştan getirdiğimiz agresyon yükü veya engellemelere bağlı olarak kişilerde bir kaygı tahammül eksikliği dediğimiz, ben zayıflığı dediğimiz bir durum meydana gelir. Kişiler bunu Otto Kernberg özellikle bahsettiğim kısım içe dönük ve dışa dönük olarak adlandırılır. Burada hem biraz önce bahsettiğim narsistik kişilik bozukluğu hem de şizoid kişilik bozukluğunda kişiler ilave bir kaygı yükü sırtlarına bindiklerinde bir insanla temas kurmak aslında o kadar da kolay bir şey değil. Biz tabii bir mirasa konduğumuz için bize çok basit ve rahat geliyor ama ilave bir yük geldiklerinde sırtına bindiklerinde onu taşıyabilecek bir ego kapasiteleri ya da kaygı tahammül dereceleri zayıf olduğundan dolayı ilişki kurmakta güçlük yaşayabilirler. Dolayısıyla bunun mizaçla elbette ki yakından ilintisi vardır. Fakat öte tarafta da hemen dediğim gibi engellemelere bağlı olarak olanlar mizaçtan ayrılır. Kişilik problemine döner.
Hı.
Hı hı. Yani kişi bir sorunla karşılaştığı zaman hayatında bu narsistik veya şizoid kişilerin davrandığı gibi davranabilir mi demek oluyor bu? Doğru anladım mı sizi?
Tabii bu mizaçla yakından ilintili olabiliyor.
Hı hı.
Carl Gustav Jung'ın da mesela içe dönüklük ve dışa dönüklükle ilgili sınıflandırmaları vardır. Doğuştan olabilir ama biz tabii ki psikoterapide sadece mizaçla olanlarla ilgili değil, mizaç artı çevre kişiliği oluşturur. Biz ikisiyle yakından ilgilenmeye çalışıyoruz. Kişilik problemiyle ya da kimlik problemi ya da kendilik problemiyle gelenlerle ilgilenmeye çalışıyoruz bu manada.
Hı hı. Hı hı. Peki çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim o zaman.
Ben teşekkür ederim efendim, beni davet ettiğiniz, beni konuk ettiğiniz için kanalıma. Bana böyle bir fırsat tanıdığınız için. Biz de o zaman şöyle diyelim. Yani kanalımıza abone olmayı unutmasınlar değil mi?
Unutmayın. Evet.
Lütfen yani kanalımıza abone olun Allah rızası için yani. 1, 3, 5 demeyin, geçmeyin yani öyle. Bunu lütfen paylaşalım. Abonelerimiz çoğalsın, biz de size daha fazla katkı sağlayalım.
Sağlayalım. Evet.
İyi geceler diyoruz herkese.